Beraber olacak. Eyüp Demir, ekonomist, o da yayınımıza katılıyor. Eyüp Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, günaydınlar.
Sağ olunuz. Ee, Avukat Yasin Özkan, emlak uzmanı. Ee, Eyüp Aksu, İstanbul Taksici Esnaf Odası Başkanı. Eyüp Aksu da bizimle beraber olacak ve Hayrettin Ertemel, İstanbul Motorlu Araç Satıcıları Derneği Başkanı. Gündem e, yoğun. E, ama e, Türkiye hala Cemal Enginyurt meselesini konuşuyor. Evet. Yani T V yüz ekranında hiç istenmeyen bir e, olay yaşandı. E, saldırgan tutuklandı. İlk ifadesi ortaya çıktı. Öfkeme yenildim diyor. E, Enginyurt'tan yazılı bir açıklama var. Özür diliyor. E, ama Latif Şimşek'in de açıklamaları var. Ben bu özürü kabul etmem. E, böyle olacağını kimse tahmin edemezdi. Ama bir yandan da basın örgütlerinin de bir sessizliği var. E, AK Parti'den tepkiler var. E, basının bir kısmından tepkiler var. İsterseniz onlara bir bakalım. Olur. O V T'lere bir bakalım. Hı hı. Ömer Çelik'in ve e, Enginyurt'a gösterilen tepkileri sonra değerlendirmenizi e, alayım. Yani hakikaten hiç istemediğimiz bir evet olaydı. E, bakalım şimdi gelen tepkilere.
Demokrat Parti Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt, T V yüz yayınında gazeteci Latif Şimşek'e saldırdı. Bu görüntüler kısa sürede Türkiye'nin gündemine oturdu. Yaşanan olayla ilgili Enginyurt'a tepkiler de peş peşe geldi. Medya platformu, Ordu Milletvekili ve birçok suçtan sabıka kaydı bulunan özel korumasını kınadı. Yapılan açıklamada böylesi olayların bir daha tekrar etmemesini diliyoruz ifadeleri kullanıldı.
Sen bana bırak deyince öyle olacak.
Sakin lütfen, lütfen, lütfen.
Ben sana bırak deyince ne olacak?
Cemal Bey, lütfen, lütfen.
Sen bana bırak diyorsun da.
Çetin kesin.
Gazeteci Ahmet Hakan da darp olayını köşesine taşıdı. Programı izlediğini söyleyen Hakan, Enginyurt'un kişiliğinin şiddete yatkın olduğunu iddia etti. Uygar bir insan gibi davranmak kendisini zorlayabilir dedi. Gazeteci Fulya Soybaş da kaleme aldığı köşe yazısında Enginyurt'u eleştirdi. Olayın yaşandığı programın sunucusu Pınar Işık Ardor ve konuklarıyla konuşan Soybaş, Enginyurt'un televizyon stüdyosunu ringe çevirdiğini söyledi. Küresel Gazeteciler Konseyi de yaşanan saldırıyı kınadı. Yapılan açıklamada bu çirkin ve zorbaca davranış şekli Demokrat Parti geleneğine hiç yakışmadı. Meslektaşımıza çok geçmiş olsun denildi.
Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlarım, sizin de meslektaşınız olan gazeteci Latif Şimşek'e yapılan saldırıyı bir kere daha kınıyorum. Bir televizyon programında beğenmediğiniz fikirler olabilir. Tartışma alevlenebilir, tansiyon yükselebilir. Çok beğenmezseniz, eğer söz hakkınızı kullanmanıza rağmen bunu uygun bulmuyorsanız o televizyon programından ayrılırsınız. Ama bir gazeteciye şiddet uygulanması gibi bir barbarlık çok nadir görülen bir vandallıktır. Bunu şiddetle lanetlediğimizi ve onun şahsında siz meslektaşlarına da geçmiş olsun dileklerimizi ilettiğimizi ifade etmek istiyorum.
Tepkiler böyle. Ee, Yaşar Bey, siz de tartışma programlarına çok sık katılan isimlerden bir tanesiniz.
Evet.
Ne dersiniz bu olaya?
Yani tabii çok üzücü. Tekrar e, özellikle e, başta e, sevgili Latif Şimşek olmak üzere sizlere de e, Pınar Ardor e, ve o gece gayret gösteren e, bütün arkadaşlara geçmiş olsun evet. diyorum. Bu eşine az rastlanır bir şey bu aslında. Yani sonuçta bu masalarda fikir tartışılıyor. Fikir tartışılır. Bazen üslup kuvvetli cümleler seçilerek sertleşebilir ama gerçek anlamda o fikri tartışmanın zemininden çıkmamaktır esas olan şey. Yani orada bir kabadayılık, bir kaba kuvvet, bunu birden fazla insanla bir kişinin üzerine çullanarak, stüdyoya girerek, ya sonuna kadar da bunu yapma gayretini göstererek e, izliyoruz görüntüleri.
Stüdyoya girerek.
Yani gerek Barış arkadaş, gerek Doğan Bey, Doğan Çağlar büyük bir gayret gösteriyor.
Çağlar.
Pınar Hanım çırpınıyor. Aysu'yu görüyorum orada falan.
Evet.
Hepsi kıvranıyorlar. Ve sonuna kadar devam etmek istiyor. Yumruklanıyor. Doğan çekiyor onu, götürmek istiyor Latif Bey'i.
Evet.
Peşine gidiyor. Ne oldu ya? Ne dedi adam sana?
Ya üstelik dinledim ben. Hakikaten tahrik edici, edici hiçbir şey yok.
Bir şey de yok. Evet. Yani bir küfür eder, bir şey eder de hani değil mi yayında? Hani sinirlerine yine yapmaması gerekir ama hani kontrol edemez falan, şiddetin hiçbir şey gerekçesi olamaz ama hani öfkesini kontrol edemedi falan der.
Hiçbir şey şiddeti şey yapmazdı.
Öyle bir durum da yok.
Ya Latif de beklemiyor böyle bir şeyi.
Evet. Yani bu akıl alacak gibi değil. Yani burada tabii psikolojik bir takım durumlar var. Toplumsal bir takım e, bir anlamda ders alınabilecek bir sonuç çıkıyor ortaya. E, televizyonlara böyle bir e, ekip halinde beşer onar kişiyle gelmek falan, bunların hiçbiri artık olmamalı. Sadece sizde değil birçok yani sizler sonuçta konuk ediyorsunuz.
Evet. Tabii.
Yani onlar da konuk olarak geliyorlar buraya. Ama konuk olmadıkları çıktı ortaya. Konuk falan değil bunlar.
Ya konuk olan insan stüdyo basar mı?
Basar mı? Böyle bir şey olabilir mi? Dolayısıyla yani bu hakikaten e, çok e, acı ve şiddetle kınanması gereken herkes tarafından.
Evet.
Taraflı tarafsız. Hangi fikirden olursanız olun.
Hı. Sonuç itibariyle karşı dur- durulan şey şiddet.
Yani daha önce de oldu. Tabii, tabii yani yine saldırıya uğrayan gazeteciler oldu falan.
Evet.
O zaman da hepimiz yine büyük bir tepki gösterdik. Düşüncesine bakmadan, etmeden kim olduğu hiç önemli değil.
Evet.
Yani dolayısıyla burada tabii sessiz kalan e, özellikle meslek kuruluşlarını da burada hakikaten ben protesto ediyorum. Bir an evvel neyse niye yapmıyorsunuz bunu yani?
Sonuçta o gazetecinin bağlı olduğu cemiyetler var.
Tabii. Bugün mesela Parlamento Muhabirleri Derneği'nden istifa edeceğini duyurdu Latif Şimşek.
Yani evet, bu olacak iş değil. Ve bir de tabii Demokrat Parti'nin genel başkanına düşen görevler var. Onun da sessizliğini koruyor olması hiç doğru bir şey değil. Ee, bir an evvel yani siyaset kıymetli bir alandır.
Evet.
Siyaset erdem alanıdır ve erdemlere yakışır. Yani sonuçta bir ülke yönet.
Antik Yunan'dan beri bu söylenir değil mi?
Evet, öyledir. Yani ülke yönetmeye talip olunan bir alan bu. Son derece kıymetli bir alan.
Evet.
Donanımıyla, fikriyle, oturuşuyla, ahlakıyla kontrol edeceksin her şeyini. İnsanların zaman zaman olur bu tür gergin anları falan. Bunu başaracaksın.
Ya bu aynı şeyi düşünmek anlamına gelmiyor ama saygı duymak lazım.
E gelmez. Tabii. Tabii. Yani işte yaşadınız.
Maalesef.
Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun. İbrahim Uslu, siyaset bilimci İbrahim Bey de yayınımıza katılıyor. İbrahim Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Günaydın. Kolay gelsin.
Sağ olun. İbrahim Bey, toplum olarak gerginiz değil mi?
Maalesef öyle. Ee, Yani bu o şey e, bir sürü hadise e, benim gördüğüm, yani o siyasetle ya da fikir tartışmasıyla falan ilgili bir şey de değil. Yani işte trafikte insanlar birbirlerine saldırıyorlar. Bazen çok küçük nedenlerden e, şey e, işte cinayetler, yaralamalar falan çıkıyor. E, Toplumun hakikaten biraz bu şeyinden, öfke kültüründen ve şiddet kültüründen uzaklaşması lazım. Orada hepimize görevler düşüyor. E, Bence şey e, o konuda bizler de elimizden geleni yapmıyoruz muhtemelen. Ee, işte yani şeyde e, rol model olması gereken insanlar televizyonda e, şey birbirleriyle kavga edince e, bu topluma otomatik olarak yansıyor. E, bu tür şeylere karşı en azından şey, yani çok daha duyarlı davranıp çok daha şey sert tepkiler vermemiz lazım. Bu şiddet uygulayanlara yönelik sokakta e, sıradan sıradanlaşmış daha doğrusu e, şiddete yönelik olarak belki yasal olarak ve yine toplumsal olarak e, tepkiler vermek lazım. E, Bizim bu şiddetli, öfkeli şeyden e, toplum olma halimizden kurtulmamız gerekiyor. Hepimizin hem sağlığı, selameti hem de mutluluğu için bu gerekli. E, Şimdi bu dedim ya bir kültür haline geliyor bir süre sonra. En tehlikelisi de bu. Bir yurt dışında falan işte araba kullandığınızda falan görürsünüz. Yani işte ışık yandığında hemen hareket edemediğinde kimse öndeki hareket etmediğinde arkada klakson çalmaz. Bizde daha sarı yandığında bütün herkes klaksona basmaya başlar.
Yani arabada sopalar hazır neredeyse yani.
Şimdi Aa, öyle öyle birçok insanın hakikaten araçta, araçlarında silahlar var bir şekilde, yani sopa ya da başka silahlar, gerçek silahlar da var. Şimdi böyle korkunç bir şey yani e, dedim ya böyle bir öfkeli hiddetli halimiz var. Bir, bununla gerçekten şey, e, yani toplumsal bir bilinçlendirme ve kampanyayla başa çıkmamız gerekiyor. E, aksi takdirde bu, bu hal gerçekten e, hepimizi her zaman tedirgin edecek, e, mutsuz edecek ve e, korku içinde yaşamamıza neden olacak bir şey. E, yani biz bir televizyon stüdyosuna gittiğimizde şimdi e, korumalar bize mi saldıracak falan diye mi düşüneceğiz? Yani böyle bir şey olur mu? Hakikaten. Ya da siz bir konuk çağırdığınızda bu gelip stüdyonun altını üstüne getirebilir diye mi tereddüt edeceksiniz? Yani iyi hal kağıdı mı alacaksınız konukları çağırırken? Olacak işler değil yani bunlar. E, o yüzden e, hakikaten bizim toplum olarak aklımızı başımıza almamız gerekiyor. E, kanaat önderleri olarak bu konuda duyarlılık şey göstermemiz gerekiyor. E, medya olarak bu konuda şey belki kampanyalar yürütmemiz gerekiyor. Ama yani üzerinde en rahat uzlaşabileceğimiz konu yani toplumda şiddet olmasın. Bence hiç değilse burada uzlaşalım ve bu sıradanlaşmış şiddete karşı mücadele edelim. Bu konularda benim gördüğüm toplumsal duyarlılığımız da yeterli değil. Esas biraz oradan kaynaklanıyor. Bu kadına şiddet konusunda mesela yeterince toplumsal duyarlılığımız yok. Hayvanlara uygulanan zulümler, şiddetler konusunda yeterince toplum duyarlılığımız yok. Ya da insanların birbirine karşı uyguladığı şiddet konusunda da yeterince duyarlı değiliz. Herkes herkese fiziki şiddet ya da sözel şiddet falan, psikolojik şiddet uygulayabiliyor. O yüzden bu, buna karşı gerçekten topyekün mücadele etmemiz lazım. Yoksa böyle şey sürekli stres altında yaşayan bir toplum haline döneceğiz ki bu hepimizin hayatını şey birbirine zindan eden bir şey maalesef.
Evet, Yaşar Bey dikkat çekti. Siyaset sonuç itibariyle bir erdemler hareketi olmalı. Bu öteden beri de e, söyleniyor ama siyasetçiye de burada çok rol düşmüyor mu?
Şüphesiz.
Yani evet, Türkiye seçime gidiyor ama ilk defa da seçime gitmiyor. Yani e, dünyanın sonu da gelmiyor.
Doğru doğru yani işte burada dedim ya hani sadece siyasetçileri de suçlamamak lazım. Hepimiz yani sıradan, sıradanlaşmış bir şey. Dolayısıyla siyasetçi de e, mesela sıradan insanın kültürüyle davranabiliyor bazen. Meşrulaştırmak için söylemiyorum. O yüzden hani sadece siyaset örnek olursa toplum düzelir şeklinde bir, bir şey varsayımımız da yanlış olur.
Evet, evet.
Yani ben hocamın söylediklerine itiraz etmiyorum.
Hı.
Şey, hemfikirim, çok doğru. Ee, ama bu o yüzden diyorum ki yani, yani siyasetçinin de üslubuna dikkat etmesi ve bu konuda bir farkındalık yaratması, işte şeylerin de bizlerin de sizlerin de herkesin, bu ülkede yaşayan, sokakta dolaşan herkesin bu şey konusunda belli konularda yani toplum olarak daha huzurlu, daha mutlu, daha sakin olabilmemiz için şey gerekli konularda bir duyarlılık göstermemiz gerekiyor. Ama bu konuda iyi bir sınav vermiyoruz gerçekten, değil mi?
Evet.
Yani işte klakson çalanı hiçbirimiz ayıplamıyoruz. Kendimiz de çalıyoruz. Şimdi oradan başlıyor yani işte. O bir top şiddettir aslında. Bir psikolojik şiddettir öndekine. Ee, yani belki yani dedim ya mak- makul bir gerekçesi vardır. Ee, yaşlıdır, acemidir, bilmem nedir, aracında bir sorun oluşmuştur falan. Ee, ama yani hayır, sarı yandan da herkes klaksona asılmaya başlar. Hele bir de yeşil yandan da hala hareket edememişseniz vay halinize, bu cinayet nedeni olabilir yani. Arkanızda biraz daha öfkeli biri varsa.
Böyle garip bir şey ülke yani bu kadar sudan bahaneler bir sürü şiddetli kavgalara falan dönüşebiliyor. O yüzden bu, bu gerçekten toplumsal bir sorun. Hakikaten bu hepimizin bunun üzerinde düşünmesi ve bir şeyler yapması gerekiyor.
Peki.
Bir şey eklemek isterim.
Buyurun.
Yani bu sabah gördüm.
Buyurunuz.
Yani gözlerime inanamadım. Böyle bir şey nasıl olabilir? Yine Demokrat Parti'nin bir ilçe başkanı, Türk Medya Ankara temsilcisi, gazeteci Melik Yiğiteli sıra sende diye tweet atıyor ya.
Ali Ağa sanıyorum.
Bu nasıl bir şeydir ya? Hani bırakınız ders almayı, özrü falan, böyle bir şey olamaz. Şimdi bunlar mı siyaset alanını koruyacak?
Evet.
Siyasetin erdemi diyeceğiz. Siyaset bir örnek alandır. Sonuçta bir sorumluluğun var.
Evet.
Tes- temsil ettiğin bir kitle var. Onların vekilisin, onların sözcüsün. Sonuçta onlar her zaman için bir mağduriyetse sen o mağduriyetler üzerine çalışma yapacak, çözümler üretecek, yenilikler getirecek bir alan, alanın temsilcisisin.
Evet. Ya siyasetçi şiddetten söz eder mi?
Farkında mısınız acaba ya? Ya sıra sende ne demek ya? İşte bu başta çağrı yaptık. Demokrat Parti Genel Başkanı bu partisine sahip çıksın. Böyle bir şey olabilir mi? Sıra sende.
Evet.
Bakın yani hakikaten e, bir anlamda da kaygımı da paylaşmak isterim. Böyle bir toplumsal hani bulaşıcılık, psikolojik açıdan bulaşıcılık diyebiliriz ona.
O kadar önemli ki. Evet. Tetikliyor.
Ba- evet bu biraz böyle Batı toplumlarında çok yaygındır. Özellikle Amerika'da bireysel şeyler.
Evet.
Bu Türkiye'de de oluyor bazen. Hani tetikliyor, bir kötü bir şey örnekleniyor.
Evet.
O da buna, e, bu normal insanların yapacağı şeyler değil kuşkusuz ama yani ona belki sirayet etmez bu ama yatkın olan, buna yatkın olan bir bünyeye, anatomiye bu sirayet eder ve benzer şeyler yaşanabilir.
Evet. Bu, bunu normal zanneder yani.
Evet. Şimdi bu örnek bunu gösteriyor.
Evet.
Olacak iş değil yani.
Ee, bir kez daha Latife e, geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. E, T V yüz ailesinin de e, geçmiş olsun. E, hakikaten e, T V yüz yönetimi de e, bu konuda kararlı bir şekilde olayın, e, olaya ilişkin nefretini ortaya koydu. Olayı e, sert bir dille kınadı. Memleketimizin gündemine geçelim. Ekonomiyle başlayalım isterseniz. E, Eyüp Demir, e, ekonomist Eyüp Demir bizimle beraber. Eyüp Bey merhabalar.
Merhabalar tekrardan.
E, şimdi e, kendi enflasyonumuzu bıraktık. Amerika'nın enflasyonu açıklanacak e, sanıyorum Perşembe günü. E, yine de onu hatırlatayım ama yine de bizim piyasalarda neler oluyor? Yani dolar on sekizi zorluyor gibi e, ama on sekizi aşmıyor. E, düşecek mi? E, bu kur korumalı mevduatta rekor üzerine rekor kırılıyor. Ne dersiniz? Cumhurbaşkanı'nın da mesajları var. E, programı tavizsiz uygulamaya devam edeceğiz diye.
Evet. Şimdi öncelikle hemen Amerika'daki enflasyon verisinden başlayalım. Şimdi
Çünkü o herhalde yani bütün dünyayı etkileyeceği için
evet, evet. Çünkü sonuçta e, e, tekrardan şu görüldü ki Amerikan ekonomisi, özellikle dolar dünyanın yönünü belirleyen para birimi. E, ve e, bu özellikle pandemi döneminde, hatta ben her zaman söylüyorum, iki bin aslında bu sekizde başlayan e, ve e, biliyorsunuz bir e, mortgage krizi olmuştu. O zaman bütün merkez bankaları piyasaya para enjekte etmişti. Oradan başlayan bir sorun enflasyonu doğurdu ve şu anda tüm dünya enflasyonla mücadele ediyor. Ve e, burada özellikle Ukrayna-Rusya savaşının etkisiyle de e, Euro bölgesi biraz sıkıntılı. Dolar lehine piyasa gelişmekte ve herkesin gözü kulağı şu anda e, dokuz nokta bir olan Amerikan e, enflasyon rakamının acaba geriye gelmeyeceği, Amerika'nın tekrardan faiz artışını sıfır nokta yetmiş beş mi yapacağı, bir mi yapacağı, yoksa enflasyon geri gelirse sıfır de tut-, tutmayacağı. Bu neden önemli? Çünkü buradaki gelişim, burada açıklanacak rakam, rakamlar özellikle tüm dünyada etkiliyor. Birincisi bizim gibi gelişmekte olan ülkeleri etkiliyor. Çünkü biliyorsunuz gelişmekte olan ülkelerin ciddi anlamda dışarıdan kaynağa ihtiyacı var. Biliyorsunuz şu anda bizim Merkez Banka, Bankamızın bilançosuna baktığınız zaman bu kaynağı ciddi anlamda dışarıdan swaplarla desteklediği görüyoruz. Swapları aldığınız zaman hatta biz elli dört elli beş milyar dolar e, Merkez Bankası negatifte. Biz her ne kadar on iki milyar dolar desek de swapları çıkardığınız zaman. Dolayısıyla dışarıdan gelecek olan biz buna e, sıcak para diyoruz. Hani e, bir fon yönetimi şeklinde gelir para, bir de doğrudan yatırım şeklinde gelir. Doğrudan yatırım dediğimiz aslında işte fabrika, bina vesairedir. Bu sıcak para. Dolayısıyla bu tarz sıcak paraların gelişmekte olan ülkelere gelip gelmeyeceği işte enflasyon rakamına bağlı. Şayet enflasyon rakamı e, istenen seviyede çıkmazsa, e, ki aslında ben çıkacağını umuyorum. Neden? Çünkü
ya biraz düşecek, yani benim okuduğum yorumlarda da e, dış basında yani biraz düşecek gibi görünüyor. Bilmiyorum.
evet, sebebi de şu, özellikle biliyorsunuz tüm dünyada özellikle Brent petrol olmak üzere bakırda çok ciddi fiyat gelişimi var. İşte gıda da çok ciddi, özellikle işte buğdayda biliyorsunuz yüzde kırk beşe varan bir fiyat gerilemesi söz konusu. Şimdi dünyada şu konuşuluyor. Stagflasyon. Nedir stagflasyon ya da durgunluk, resesyon? Ee, işte bu paraların hızla geri çekilmesi, merkez bankalarının e, bilançolarını küçültmesi, işte şirketlerin kredi kaynaklarına zor ulaşması, pahalı ulaşması, bunların tamamı piyasada bir durgunluğu. Artık zaten dikkat ederseniz İstanbul Sanayi Odası ve İstanbul Ticaret Odası her ayın başında bir rakam e, yayınlar. P M, P M, P M I dediğimiz bu satın alma endeksi zaten son beş aydır düşük seviyede ve en son açıklanan rakam da kırk altı nokta dokuz, yani ellinin altı.
Ee, birazdan biz de o konuyu tartışacağız. Çünkü dün de e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan büyükelçilere seslenmişti. Özellikle de bu Suriye'ye yapılacak operasyonla ilgili az önce Hulusi Akar da dedi. Bir halka var. O halkaları artık birleştireceğiz. Yani terör koridorunu tümüyle ortadan kaldırmak için ve e, Suriyelilerin güvenli bir şekilde ülkelerin dönmelerini sağlamak için başından beri söylenen otuz kilometre derinlikte bir alanın, e, bir tampon bölgenin yaratılması. İdlib gerçeği var. Bundan uzun uzun konuşacağız. Ama ekonomiyle konuşuyorduk. Eyüp Demir'in sözünü kestim. Eyüp Bey buyurunuz.
Ee, en son işte İstanbul Sanayi Odası ve Ticaret Odası odalarının her iki büyük odanın açıkladığı, ayın başında birinde ya da ikisinde açıklıyorlar. Ee, P M I endeksinden bahsediyordum en son. Şimdi bu endeks on tane sektörden oluşuyor. Şimdi en son beş ay boyunca bu oran geriye geldi ve en son kırk üç nokta yedi kırk altı nokta altılar civarındaydı. Yanlış söyleyebilirim ama kırk altı nokta altı veya dokuz aklımda kaldı. ellinin altı sıkıntı. Zaten bu on tanesinden dokuz tanesine baktığınız zaman bu dokuz tanesinin üretiminde düşüş var. Ee, kalan bir tanesinde siparişte daralma var. Zaten akabinde biliyorsunuz bu odaların başkanlarının açıklamaları vardı. Açıklamalarında özellikle Avrupa'daki durgunluktan e, kaynaklı talepte azalma olduğunu, e, siparişlerin, reputalar, e, reputasyonların tekrar, reputların tekrar geri gelmediğinden bahsediyor. Biz bir de Amerika'da baktığımız zaman hani dedik ya enflasyonu bekliyoruz. Zaten Amerika'da da e, ilk çeyrek eksi bir nokta altı, ikinci çeyrekte ise eksi sıfır nokta dokuzluk bir daralma var. Artık dünya resesyonu net konuşuyor.
Evet.
Konuştuğu resesyonun süresi ne kadar olacak, derinliği ne kadar olacak? Bizim tarafa baktığımız zaman işte biliyorsunuz enflasyon rakamları açıklandı. Hani ben kabaca söyleyeyim seksen seksen beşe yüz kırk beşlik bir, pardon seksen yüz kırk beşlik bir enflasyon var TÜFE ve üfe'de. Arada altmış beş puanlık bir makas var. Şimdi tüketici enflasyon olarak baktığınız zaman aslında gelinen top nokta mı? Bana göre birkaç puan daha belki yukarı çıkabilir ama ardından zaten biliyorsunuz bir aralıktaki yüksek oranlı bir enflasyon vardı geçen sene. Ondan kaynaklı bir baz etkisi olacak. Diğer taraftan da özellikle hani güzel bir haber vereyim. Hep kötü şeylerden bahsediyoruz. Diğer taraftan da şayet bu durgunluk enflasyonun artış hızını azaltacaktır. Neden? E, Demin dediğim gibi hem dünyadaki emtia fiyatlarında bir parça geri, geliş söz konusu, işte durgunluktan dolayı özellikle petrol fiyatlarında e, geri geliş söz konusu. Dolayısıyla hani durgunluğun etkisi enflasyon rakamına yansır mı? Bir tek orada sorun, hani şimdi tüketiciler çekti sıkıntıyı. Üreticilerin bu yüksek enflasyonu tüketiciye yansıtıp yansıtamayacağı. İşte biliyorsunuz son dönemde Merkez Bankası Başkanı'na şikayetleri bulundular. Biz finansa erişimde zorluk çekiyoruz diye. İşte o finans erişimde zorluk, zorluk çeken ya da bunu yansıtamayan firmalar sıkıntı yaşayabilir. Bu da ne olur? Üreticinin işsizlik demektir. Sorun orada.
Bir sorunuz daha var. Dediniz ki e, işte kur ne yapar?
Evet.
Şimdi e, Amerikan dataları güçlü geldikçe ister istemez e, dolar endeksi artıyor. Dolar endeksi arttığı zaman gelişmekte olan para birimleri geri geliyor. Bir de paritenin etkisini koyduğunuz zaman doların kısa sürede ben tekrardan on sekizi maalesef ki test edebileceğini tahmin ediyorum. Neden? Eğer e, enflasyon yüksek çıkarsa e, zaten e, sıcak paranın bu ülkelere kayması söz konusu değil. E, tam tersi durumda olsa bizim iç tarafta, hani siz diyorsunuz ya bu kur korumalı mevduat devam ediyor. İçeride bizim bu yeni ekonomik modelden dolayı bir sıkıntımız var. Dolayısıyla ben yanlış politika demiyorum ama zamanla alınmayan tedbirler diyeyim. E, geçmişte de biliyorsunuz özel zamanında dövize çevrilebilir e, tahviller vardı, senetler vardı ya da işte gelir ortaklığı senetleri vardı. E, hani döviz tutmak için. E, benzer hani sonu ne olacak? Bir gün geldi kur korumalı mevduatı bitirdik dedik. Para nereye gidecek? Çünkü yüzde yetmiş birlik bir dövize dönmüş mevduat var. Geriye kalmış yüzde yirmi dokuzu işte kur korumalarıyla beraber koyduğumuz zaman.
Evet.
Bunların hepsini Kerem Bey topladığımız zaman maalesef Türkiye açısından o sıkıntının kısa sürede atılacağını düşünmüyorum. Sadece şey, dünyada emtia fiyatları geri geliyor. Resesyon kaynaklı özellikle petrol fiyatlarının düşüş. Belki önümüzdeki ay enflasyon rakamının ya yerinde kalması ya da artış hızının biraz daha düşük olacağını umuyorum.
Peki. Eyüp Demir, çok teşekkür ederim. Yayına katıldınız. Kıymetli görüşlerinizi paylaştınız. Eminim iyi haberleri de konuşacağımız günler gelecek. Bu enflasyon belasını e, yendiğimiz günler, e, hatta eksiye gittiği günleri de konuşacağız inşallah. E, bir yandan da işsizlik rakamları açıklandı. Yaşar.